Merhaba arkadaşlar, ben Melek Örnek. Bugün sizlere kameraman arkadaşım Kadir Topal'la beraber Anadolu'da yıllardır yaşanan Saya Gecesi'nden bahsedeceğim. Sayagecesi nedir? Gelin Saya Gecesi'ni hep beraber muhataplarından dinleyelim.
Ben AliKaramuk. Sayagecesi baharın bir müjdecisidir. Saya dedim miydi ilk aklımıza gelen bizim Anadolu'da işte saya gezeceğiz, 3-5 arkadaş ayarlanacağız. Bu anlamla sayanın anlamı yazın baharın bir müjdecisi olaraktan 5-6 kişi bir araya geliriz. O hey ne kaldı ne kaldı, 50 gün kaldı, 50 günden sonra yağsın sağsın bir kupeciğe koyasın. Şu oğluma şu kızıma diyesin.
Hey ne kaldı ne kaldı?
Hey ne kaldı ne kaldı?
50 gün kaldı.
50 gün kaldı.
50 günden sonra.
50 günden sonra.
Yayasınız.
Yayasınız.
Yuyasınız.
Yuyasınız.
Bir küpeciğe koyasınız.
Bir küpeciğe koyasınız.
Şu oğluma, şu kızıma diyesiniz.
Şu oğluma, şu kızıma diyesiniz.
Hey!
Keleklerle böyle sallarız. Un verirler, bulgur verirler. Hele bir de para verdiğimiz var ya, mükemmel. Çok hoşumuza gider. Öyle sevinirdik ki barkacıyla yağı toplarız. Bir eve birikirik. Bir arkadaşımızın evine yeri içeriz. Sabahına da götür onları satarız. 6 kişiysek 6 yapı ederiz. İşte 50'şer kuruş, 25'er kuruş paylaşırız. Böyle bir senede bir sefer olur bu. İki sefer olmaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Engin. Anadolu'da yüzlerce yıldır kuzuların anne karnında canlandığına inanılan yıllarda gerçekleştirilen saya geleneği Doğanşar'ın bazı köylerinde tüm renkliliğiyle devam ediyor. Avcıçayı köyünde saya olan gençler özel kıyafetler giyerek yanındakilerle birlikte ev ev gezerek yardım topluyor.
Saya gecesinde geçen hiç unutamadığım bir evde kelekleri sallıyorduk böyle. Kapılarda değil, bacadan üstten aşağı ipinle sallıyorsanı. İp kopana kadar bizim kelekler kalabalığıydı demek ki veya kesti ipi aşağıya düştü. Biz aşağı indik keleksiz, vay keleksiz niye geldiniz bize un ya kafamıza içeriden evden atan atana tabii hazırlanmışlar onlar. Tabii ki onu atmalarının sebebi de mal alaca olsun, döl verecek mal alaca olsun diye böyle anlamlarda atarlardı. Kafamız gözümüz hep un olurdu yani. O da o gezdiğimiz kapılarda bu bir muhabbettir. Öyle bir hiç kimse güzel olur. Herkes hoş karşılar bizi yani. Bu arada bizi çekim yapıp Türkiye değil bütün dünyaya duyuran sesimizi ve görüntülerimizi Kadir Bey'e teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hizmetlerinden dolayı. Çok memnun oluyoruz. Bu gibi hizmetler gönül işidir. Bu gönülde herkeste olmaz. Sağ olsun, var olsun. Teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar videoyu yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın.